Evet, bu uçuşla birlikte Ankara Taşkent biraz daha yaklaşmış oldu. Biz de Taşkent'e gidelim şimdi. Taşkent'te sevgili seyirciler, Görsel ve Uygulamalı Sanatlar Haftası başladı. İşte bu kapsamda TÜRKSOY, Türk dünyası ressamlarını buluşturdu. Bir sergi altında bir sergi organize etti. O noktaya gidelim biz de şimdi. Taşkent'te Şahrukbek Alimov yanında kıymetli bir konuğuyla o sergiden izlenimleriyle karşımızda.
Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te Görsel ve Uygulamalı Sanatlar Haftalığı başladı ve bir hafta boyunca sanatın çeşitli türlerinde sergiler ve etkinlikler düzenlenecek. Bir etkinlik de TÜRKSOY tarafından organize edildi ve e, TÜRKSOY tarafından Türk Dünyası ressamlarının sergisi açıldı. Bugün e, bu sergide eserlere katılan ressam e, konuğumuz var. İstanbul'dan kendisi ve Kadir Bey Ablak. E, hoş geldiniz Özbekistan'a.
E, hoş bulduk. Burada Özbekistan e, Kültür Bakanlığı'ndan e, TÜRKSOY Genel Sekreterliğindeki çalışan tüm teşkilat üyelerine varıncaya kadar e, Türk dünyasını bu güzel organizasyonda buluşturdukları için evvela çok teşekkür etmek istiyorum.
Nasıl geçiyor sergi? Katılım nasıl, ilgi nasıl ve sizin hangi eserleriniz katılıyor burada?
E, benim hemen soldaki salonda e, yoğunluğumdan dolayı dört tane eseri getirebildim ancak buraya. E, eserlerim orada çok da ilgi görüyor. E, çok beğenildi. E, mutluyum tabii haliyle. E, o kadar eserler.
Yani Türk dünyasının ressamlarından az çok haberiniz vardır. Özbekistan'da, Kazakistan'da, Kırgızistan'da. E, bu ressamların bir araya toplanması ve serginin düzenlenmesi sizin için veya ressamlar için ne, ne gibi faydası olur?
Şimdi şöyle, buradaki e, şu an mevcut bu sergide bulunan sanatçılar Türk dünyasının masterclass dediğimiz seviyede sanatçıları. Onların arasında olmak haliyle e, Türkiye'den, İstanbul'dan benim burada katılıyor olmam benim için de bir gurur, onur meselesi. E, bu anlamda bu e, dikkate değer bir buluşma. E, haliyle bu buluşmaların tekrarı e, bu seviyede ama bu, bu kalitede e, tekrarlarını sürekli yapmak gerektiğine inanıyorum ben. Çünkü Türk dünyası, siz evet dediniz, ben birkaç Türk dünyası ülkelerinden de e, bazılarında bulundum. E, bu seviyede olmasa da e, bunun daha önceki e, verimini de katkısını da gördüğüm, gördüm. E, çok ciddi katkısı oluyor e, ülkelerimiz adına. Mesela e, şöyle söyleyeyim, yakın tarihte biliyorsunuz Türkiye'de büyük bir deprem oldu. O depremde Türk dünyasından gerek yöneticiler gerekse halk canlarıyla başlarıyla ilk önce onlar bize yetişti. Ee, çok sağ olsunlar. Bu vesileyle söylemek istiyorum. Sonsuz teşekkür ediyoruz. Ee, geldiler, bizimle beraber oldular, acımızı paylaştılar. Ellerinden ne gelirse yaptılar. Bu birlikteliğin işte en yakın tarihte nasıl bir katkısı olduğunu yaşamış olduk biz Türkiye olarak. Ee, ki uluslararası sanat dünyasında bizim e, mesela ben Avrupalısı bir şeyde bir yerde Mesela Araplarla, Suriyelilerle falan iş yapmıştık. İşte Ruslarla da iki bin on dokuz yılında bir iş yapmıştık. E, beraber organize. Avrupa'da zaten birçok ülkede e, şey yapıyoruz, sergiler açıyoruz. Ama e, bunu daha çok önemsiyorum ben. Çünkü kendi ata topraklarımdayım şu anda. E, Türklerin başkenti Taşkent'teyiz, öyle söyleyeyim. Anavatandan geldim. Ata topraklarının heyecanını yaşıyorum. E, bu heyecanı bundan bin yıl sonrasına da taşımak isterim haliyle bir sanatçı olarak. E, istiyorum ki mesela ben bireysel olarak Avrupa'ya ya bir Amerika'ya ya Rusya'ya ne bileyim işte Orta Doğu ülkelerinde falan tek başıma zaten gidiyorum. Sorun bu değil. Biz bir Türk birliği olarak, Türk dünyası olarak, Türk kültür ve sanatını ki dünyanın en köklü kültürüne, e, medeniyetine sahip e, e, toplumlardan bir tanesiyiz. Biz hep beraber el ele, böyle omuz omuza e, beraber olduğumuz zaman hani şey vardır bizim meşhur yine kültürümüzün bir parçası, işte bir e, bir bey çocuğuna, şehzadesine hayatı anlatmak için önce bir tane ok verir. O oku tek başına kırmasını ister. Tek başına ok çok rahatlıkla kırılır. Ama bir ok e, şeyi e, yumağını hepsini birlikte verdiğinde onu kıramaz. O birlik öyle bir şeydir. Kırılmamak için binlerce yıl sonrasına hep beraber kültür ve sanatla taşınmak için beraber olmak lazım. Bu beraberlik benim için çok anlamlı bu an.
Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için ve burada duyduklarınız duygular ve hisler, heyecanlar inşallah eserlerinize yansıyacaktır.
Ben teşekkür ederim. Evet. Ben teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Sağ olun. Ee, TÜRKSOY tarafından e, Özbekistan'da düzenlenen e, Görsel ve Uygulamalı Sanatlar Haftalığı kapsamında bir e, e, sergi düzenlendi ve Türk dünyası ressamlarının yüzden fazla, yirmiden fazla ressamın yüzden fazla eseri sergileniyor ve birkaç gün boyunca burada sanat, e, sanat hayranları ve ressamlar burada Türk dünyasının resimlerini ve ressamların eserlerini görme, izleme imkanına sahip olacaklar diyerek sözü tekrar size bırakalım.